Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, bakanlık sorularımız geldi. Çoğumuzun yazılısında çıkacak olan e, ikinci dönem birinci İngilizce yazılısı e, karşınızda, birlikte çözelim. İnşallah yüz alalım. Evet, uzun soruları Türkçelerini hazırladım. Kolaylık olsun diye videoyu durdurup izlemek isteyenlere kolaylık olsun. E, Mary ve Jane Doktor Kliniğindeler. Doktor onlar hakkında bir form dolduruyor. E, konuşmaları oku, formu doğru bir şekilde tamamla diyor. Bir tanesi de e, sevgili öğrencilerim fazladan bir e, resim var diye e, söylemiş. Resimleri aşağıda görüyorsunuz. Şimdi okuyalım. Birincisi Doctor e, hello Mary, e, what's wrong with you? Yani e, sorun nedir diye soruyor. I don't feel e, well today. E, bugün e, iyi hissetmiyorum diye söylüyor Mary. I have a runny nose. Burnum akıyor diye söylüyor. Burun akıntısı var diyor. Doctor da hmm, I see, let me check, kontrol edeyim. You have e, the flu. E, nezle olmuşsun diye e, söylüyor. Oh, can I go to school? Okula gidebilir miyim? No, you should take these pills and stay in the hospital tonight. E, sevgili öğrencim, bu gece hastanede kalacaksın diyor. İlaçlarını kullanmalısın diye söylüyor. Da thank you Mister Bell diye söylüyor. Şimdi burada baktığımızda sevgili öğrencilerim, burun akıntısı e, olan kim var sevgili öğrencilerim burada? Bakın resimde görüyorsunuz. O zaman e, bu kişi kimdir? Bakın Mary diye konuşmuştu. Burası nedir? Mary'dir sevgili öğrencilerim. Daha sonra ne demişti? Hastanede geceleyeceksin gece diyor. Bakın burada evet, buraya da ne yaparız? Mary diye yazarız. Şimdi ikinci diyaloğa geçtiğimizde ise Good morning, have how can I help you? Nasıl yardımcı olabilirim diye söylüyor. Doktor Jane de Hi Mister Bell, I work long hours. Ee, ne diyor sevgili öğrencilerim? Uzun süredir, saatlerdir e, on the computer, bilgisayar karşısında e, ne yapıyormuş? Çalışıyormuş. And I have a terrible pain in my back. Sırtımda korkunç bir ağrı var diyor. Doktor da hmm, you have a back, e, backache, e, yani sırt e, ağrısı var diye söylüyor. You shouldn't sit in chair for two days. İki gün e, boyunca ne diyor sevgili öğrencilerim? Oturmamalısın diye söylüyor. Okay Mister Bell, e, do these exercises at home regularly. Düzenli olarak e, evde bu egzersizleri yapacaksın. They will help you feel better. Bu sana daha iyi hissettirecek diyor. Thank you so much. Çok teşekkür ederim diyor. Bakın bunu söyleyen kim? Jane sevgili öğrencilerim. Baktığımızda da bel ağrısı çeken e, resimde hangisi var? Burası var. Buraya Jane diye yazıyoruz. Bir de egzersizleri düzenli yap demişti. Buraya da Jane'i yazabilirsiniz. Her birinde zaten bir tane fazla resim var demişti. Bu resimlerde bunlar sevgili öğrenciler. Evet, devam edelim hemen. Yine şuraya hazırladım bakın, kolaylık olsun, videoyu durdurun diye. Lola yeni okul için sağlık raporu almak üzere doktorunu ziyaret ediyor. Lola sees her doctor to take a health report for her new school. Yeni okulunda. Evet. Here is the list of Lola's illnesses in the last four years. Look at the visuals and Fill in the health report correctly. Burada da sevgili öğrencilerim, Lola'nın son dört yıldaki hastalıklarının listesi verilmiş. Görsellere bakın ve sağlık raporunu doğru bir şekilde doldurun diye söylüyor. Zaten iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, yirmi dört verilmiş. Bakarak sevgili öğrencilerim e, dolduracakmışız zaten. Şimdi iki bin yirmi yılına baktığında diş ağrısı çekiyor değil mi? O zaman buraya bakın çok kolay. Toothache yazacağız. Yani şuraya getirip evet ne yapacakmışız? Toothache. Evet, iki bin yirmi bir yılında bakın bu. iki bin yirmi iki yılında baktığımızda bakın sevgili öğrencilerim ne yapıyor? Burnunu siliyor. O zaman burnunu siliyorsa sevgili öğrencilerim burası nedir? Evet, üşütmüştür. Cold diye ne yaparız? Yazarız sevgili öğrencilerim. Evet, devamında bakın iki bin yirmi iki devam ediyor. Evet, devamında da evet ne yapmış bakın? E, bacağını kırdığı için broken leg diye buraya onu da yaz. And broken leg diye yazacağız. Evet, iki bin yirmi iki yılında. Daha sonra bakın iki bin yirmi üç yılında sevgili öğrencilerim ne olmuş? Ateşlenmiş değil mi? O fever diye buraya yazıyoruz. Evet, yine iki bin yirmi iki yıl, e, yirmi üç yılında pardon. Evet, ne var bakın kızamık çıkarmış değil mi? Yüzüne bakarsanız kızamık var. Measles diye de bunu yazacağız. Yazalım. Evet, iki bin yirmi üçte de bunlar var. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde sevgili müthiş bir bakın karın ağrısı var. Yüz ifadesinden belli oluyor. Karın ağrısında ne yapacağız? iki bin yirmi dörde yazacağız. Evet. Karın ağrısını bu şekilde iki bin yirmi dörde yazacağız. Evet, burada yine aynı şekilde look at the film poster, film posterine bakın below aşağıdaki and answer the question soruları cevaplayın diye söylemiş. Şöyle hazır bunu da bakayım videodan durdurup bakmak isteyenler. Evet, A Day in e, Dimprose Forest. Sevgili burada a e, new e, animation movie e, is playing at the e, Sun Cinema in January. Şimdi burada sevgili öğrencilerim bir e, yeni animasyon e, filminden bahsediyoruz. Sun Cinema'da sevgili öğrencilerim. Görüyorsunuz şu sinemamızın adı şu. Karakterler Charlie, e, maymun, Poppy varmış. Bu da zürafa. Saat ondaymış. Şimdi buradaki sorulara baktığımızda birinci soruda ne diyor? What is the name of the movie? Filmin adı ne diye soruyor. Filmin adı ne sevgili öğrencilerim? A Day in Dimprose Forest diye yazacağız. Zaten altını çizdim bakın. Buraya onu ne yaparsınız? Yazarsınız. It is a day in Dimprose Forest şeklinde ne yaparsınız? Yazarsınız sevgili öğrencilerim.
İkinci sorumuz what kind of movie is it? E, filmin türü nedir diye söylüyor. Filmin türünü bakın burada ne demişti? A new animation movie. Evet, animasyon filmimiz var. Onu da o zaman hemen şu şekilde it is an animation movie diye yazarsınız. What time is the movie? Saat kaçta film diye soruyor. Saat kaçta? onda değil mi? O zaman it is, evet, at ten o'clock diye bunu da yazarsınız. Where is the movie on? E, film nerede? Neredeydi bakın? Sun Sinema'da değil mi? Onu da şöyle it is on at the Sun Cinema veya at the Sun Cinema diye bakın sadece şu kısmında cevap olarak yazabilirsiniz. Evet, read the conversation below. Aşağıdaki konuşmaları okuyun and fill in the crossword. Evet, bulmacayı, puzzle'ı doldurun correctly, doğru bir şekilde diye söylüyor. Yine şöyle çevirisini yazayım sevgili öğrencilerim. Videoyu durdurup bakanlar olabilir belki. Çünkü bazıları dinlemiyor. Sadece sayfalara bakıyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, Adam ne demiş? Bakıyoruz şimdi. Burada bir görüyorsunuz ne var? Bunu soruyor zaten. E, are great. Harika diyor. They are my favorite. Benim favorim. What about your? E, sen ne düşünüyorsun diye soruyor. Bakın burada ne? Favorisi olan ne sevgili öğrencilerim? Resme baktığınız zaman favori olan yerine ne yazabilirsin? Cartoon değil mi? Evet. Çizgi film olduğunu burada ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz şu şekilde. Evet. Buradaki zaten bu da bilim kurgu değil mi? Movies are my favorite. They are exciting and adventurous. E, maceralı ve ilginç e, bir film diye söylüyor. Bu filmde bakın bilim kurgu değil mi? Bilim kurguyu da science fiction diye buraya yazarsınız. I like tragic. Evet, burada bakın trajik e, filmden bahsediyoruz değil mi? Bakın ölüm var. Trajik film. They are sad e, but interesting. E, kötü diyor ama ilginç diye söylüyor. Buna da o zaman sevgili öğrencilerim ne diye yazacağız? Drama diye yazacağız. Dramas diye yazarsınız. Bu da zaten resminden belli. Korku filmi. I love movies. Evet, ne filmi? Korku filmi değil mi? Bunu direkt yazabilirsiniz. Horror. They are frightening. Evet, onlar korkunçtur. But I, I enjoy watching them. Onları izlerken eğleniyorum diye söylüyor. Kendisi bilir. O zaman bunları yerleştirelim. Birincisine ne yazacağız? Cartoon yazacağız sevgili öğrencilerim. Şöyle yazalım. Evet, birincisi cartoon diye yazdık. E, ikincisine ne yapıyormuş? Bilim kur-, e, kurgu filmi. Evet. İkincisi bilim kurgu. E, zaten şurası horror'du. Hemen dolduralım sevgili öğrencilerim. Evet. Şu dramayı da yazıverelim. Bu şekilde tamamlanmış olsun. Evet, diğerine geldiğinde read the text message below and complete the birthday notes. Şimdi mesajı, aşağıdaki mesajı e, okuyun and e, ne diyor? E, doğum e, günü notlarını tamamlayın e, diye söylüyor. Şöyle bakın. Evet.
Yan tarafı tamamlayacağız sevgili öğrencilerim. Hi, I am throwing a surprise birthday e, birthday party for my brother Jack. E, kardeşi Jake'e e, sürpriz bir doğum günü e, hazırlıyormuş. He is turning, evet, on ikide dönecekmiş. E, party on birde e, okul kantininde salı günüymüş. E, yani davetiye kartları, hediyeler, e, food yiyecekler and beverages e, içecekler hazırlıyor. But fakat I need party hats, parti şapkaları ve balonlar eksikmiş. Can you bring them please? Onları bana getirebilir misin diye söylüyor. Bu da tabii ki görüşürüz demiş Rose da kendisine. Şimdi e, sürpriz parti ne için diye söylüyor bakın. Ne için sevgili öğrencilerim? Evet, Jack için değil mi? Kardeşi Jack içindi. A surprise par- birthday party for kim için? Jack için sevgili öğrencilerim. Jack'i de kardeşi zaten. Place yer nerede? Okul kantinde değil mi? Okul kantinde diye yazarsınız. The school canteen. Yani zaman ne zaman? Saat on birde olduğunu söylemişti. on birde. Evet, daha sonra day günü ne zaman sevgili öğrencilerim? Bakın Tuesday değil mi? Salı günü. Evet, neye ihtiyacı vardı? Şapka ve balonlara ihtiyacı vardı. Parti şapkası and balon yazarsınız sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi senaryo iki ve üçleri de birlikte çözeceğiz. Evet. Read the text below and answer the question. E, teksti okuyun, soruları cevaplayın diye söylüyor. Thomas e, feels very ill today. Bugün hast çok kötü hissediyormuş. He has a e, headache, baş ağrısı and e, runny nose, burun akıntısı varmış. He needs to e, take pills. E, ilaçlarını almalı ve dinlenmeye ihtiyacı var diye söylüyor. Şimdi e, how does Thomas feel? Nasıl hissediyor? E, Thomas nasıl hissediyor? He feels ill. Hasta hissediyor. What is wrong this with e, Thomas? Evet, Tom'un e, nesi vardı sevgili öğrencilerim? Tom'umuzun e, bir baş ağrısı ve burun akıntısı vardı. Bakın burada söylemiş. Headache and runny nose vardı. Evet. What should Thomas do to, to feel better? Daha iyi hissetmesi için ne yapması gerekiyordu sevgili öğrencilerim? İlaçlarını, haplarını alması ve dinlenmesi gerekiyordu. O zaman e, ilaçlarını almalı and have a rest diye he should take his pills, ilaçlarını almalı e, and have a rest, e, istirahat etmeli, dinlenmeli. Devam. Read the movie e, advertisement e, of North Movie Theater e, and complete sentences. Şimdi sevgili öğrencilerim, e, North Movie Theater'da e, filmlerin çeşitleri var burada görüyorsunuz ve ne yapacakmışız? E, cümleleri birlikte tamamlayacakmışız. Şimdi buraya baktığımızda North Movie Theater'da neler görüyorsunuz? Evet.
Evet, aynı adventure, evet, macera iki tane, bir tane korku filmi, bir tane de komedi filmi görüyorsunuz. Günleri ve saatlerini de yazmış. Boşlukları buna göre yapacağız. There are blah blah different types of kaç e, çeşit e, e, film var sinemada sevgili öğrencilerim. Bakıyorum. Adventure, adventure bir, evet, horror iki, komedi üç. Onun için buraya ne yapıyoruz? üç tane diye yazıyoruz. Asya and Kuzey prefer watching Dim Browser e, because. Evet, şimdi bunlar niçin Dim Browser'ı tercih etmişlerdir diye soruyor sevgili öğrencilerim. Bakın şurada Dim Browser'ımız işaretliyorum. Niye bunu tercih etmişlerdir? Komik olduğu için. Buna ne yazabilirsiniz? Eğleniyorlar yazabilirsiniz. Değil mi? It is funny. Eğlence yazabilirsiniz. Entertaining, enjoyable, e, seviyorlar diye yazabilirsiniz. It is at the weekend. Bakın hafta sonu olduğu için, diğerleri hafta içi gidemeyecekleri için, pazar olduğu için, bir de hafta sonu olduğu için diye yazabilirsiniz. It is at the weekend e, şeklinde yazabilirsiniz. You can watch blah blah at the weekend. Hafta sonu izlemek için see movie full of action and adventure. Yani macera filmi ve aksiyon filmlerinde hafta sonu hangisini izleyebilirsiniz diye söylüyor. Hafta sonu sevgili öğrencilerim baktığımız zaman bakın Saturday ve Sunday, Cumartesi Pazar iki tane film var. Biri komedi, biri adventure. Zaten bir tane tercihimiz var. Yani dedektif Carl'ı tercih edebiliriz. Hafta sonu aksiyon filmleri izlemek istiyorsak. Evet, blah blah are playing the evening. Akşamleyin oynayan filmleri soruyor. Akşam baktığım zaman neler var? Akşam bakın yirmide horror korku filmi The Lost Soul var. Bir de akşam on sekizde Dedektif Carl var. Sadece bu ikisi var. Bunları yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, Frightening and Interesting. Korkunç ve ilginç olan bakın korku filmi The Lost Soul var. Bunu da buraya yazarsınız. Evet, şimdi read the information about different movie character. Film karakterleri varmış. Bunlarla ilgili bilgileri okuyormuş. Sevgilerim and complete sentence with the correct. Doğru kelimelerle dolduracakmışız. Şimdi baktığımız zaman Jack is a pirate. Bir korsanmış. He doesn't like working. Çalışmayı sevmiyormuş. He sleeps all day. Tüm gün uyuyormuş. And he is. Tüm gün uyuyorsa bu nedir? Tembeldir. Yani lazy'dir değil mi? Eva is superhero. Süper kahramanmış. She can lift up cars. Arabaları kaldırabiliyormuş. She is very nedir? Çok güçlüdür değil mi? Strong. Evet. Pinocchio isn't blah blah because he tells lies. Sürekli yalan söylediği için nedir? Evet. Evet. Honest. Isn't honest. Güvenilir değildir bakın. Isn't honest. Güvenilir değildir çünkü sürekli yalan söylüyormuş. Evet. Arthur is a an characters and he plays in comedy movie. Komedi filmlerinde oynuyorsa buna ne diye söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim? Funny, eğlenceli diye. Amy is bakın çirkin olduğunu zaten görüyorsunuz bunun da. Evet, bunu çirkin ve kötü diye yazabilirsiniz. Çünkü korkuyormuş sevgili öğrencilerim. Kimse ondan hoşlanmıyormuş.
Evet, devam. Read the text messages below. Aşağıdaki mesajı okuyun. Correct the mistakes. Hataları düzeltin and rewrite sentences. Cümleleri yeniden yazın diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada bakın e, verecek. Şimdi soruları okuyalım. Luna is inviting her friends e, to the party. Luna arkadaşlarını partiye mi davet ediyor sevgili öğrencilerim? Bakıyoruz şimdi. Evet, Luna'da böyle bir şey var mı? Hayır. Bakın, partiye davet eden kim? Ada. Let's throw a welcome e, party e, in the class after school tomorrow. Yarın diyor okuldan sonra diyor partiye davet ediyormuş sevgili öğrencilerim. Yani eden kim? Ada. O zaman buraya ne yapacağız? Luna'yı düzelteceğiz. Yanlış olan Luna'nın yerine Ada'yı birlikte yazacağız. Şöyle Ada'yı, yani aynısını sadece Luna yerine Ada yazıp düzelteceğiz. Sally doesn't go to party because he must help her parents. Sally diyor partiye gelemeyecek çünkü ailesine yardım ediyor diyor. Bakalım Sally'e sevgili öğrencilerim, öyle bir şey var mı? I am sorry but I shouldn't do, e, should do my project work. Yani proje işi e, ödevini yapacakmış. Ailesine yardım etmeyecekmiş. O zaman ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz sevgili öğrencilerim. Burada neymiş? Bakın burada ailesine yardım etmekten değil. Ne yapacakmış? Projesini e, yapacakmış e, sevgili öğrencilerim. Two friend e, e, of Ada can join the party. E, Ada'nın partisine iki arkadaşım katılıyor. Bakalım sevgili öğrencilerim kimler katılıyordu? Evet. Zaten Sally gelemem dedi. E, evet ben içecekleri getirebilirim diyor. Lucas bir. Evet gelemem, e, kursum var diyor. Chess e, kurs. Jack'in satranç kursu varmış okuldan sonra. Yani, great, I am coming. Ben geliyorum. Oh yes, let's do it. Haydi yapalım diyor. bir, iki ve üç kişi var sevgili öğrencilerim. Katılan o zaman iki değil üç olacak şekilde düzeltiyoruz. Three friends. Bunu şurada sadece two friends yerine ne yapıyoruz? Three friends diye yazıyoruz. Lucas can bring food for the party. Lucas e, parti için evet yiyecek mi getirebilirim demiş sevgili öğrencilerim. Bakıyoruz şimdi birlikte. Evet, ne demişti? Good idea. I can bring, bring some beverages. Yani içecek getiririm diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Yiyecek değil. Bunu da düzeltip yazdığımızda nasıl olacak? Evet. Lucas can bring beverages for the party. Evet. Şurayı o zaman sevgili öğrencilerim yiyecek yerine içecekle düzeltiyorsunuz. Evet, burada da sorularımızı tamamlamış olduk sevgili öğrencilerim. Ee, inşallah faydamız olmuştur. Yazılıdan yüksek not alırsınız inşallah. Yazılı tarihlerinizi ve notlarınızı inşallah bekliyorum. Güzel haberlerinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarda buluşmak üzere. Görüşürüz.